Merhaba arkadaşlar. Bugün de size ben hikaye okumak istedim. Şarkı Söyleyen Ihlamur kitabını sizlere okumak istiyorum. Kitabın yazarı Göktuğ Canbaba. O gün ormanda farklı bir gün yaşanıyordu. Önce tombul tavşan, ardından ormanın diğer hayvanları. Meşelerin arasında yeni bir filiz fark etmişlerdi. Onu neşeyle selamlayıp etrafında şarkılar söylediler. Tek bir ağacın büyümesinin bile dünya için ne kadar önemli olduğunu hepsi biliyordu. Aynı sizlerin bildiği gibi. Günler geçip filiz büyüdükçe onun bir ıhlamur ağacı olacağını fark ettiler. Mis kokulu bir ıhlamur. Hani kışın annelerinizin size yaptığı ıhlamur çayı. Tüm hayvanlar mutlu oldular bu habere. Üstelik bu ıhlamur şarkı da söylüyordu. Fakat bir süre sonra ormandaki hayvanların ıhlamura olan ilgisini fark eden meşe ağaçları kıskançlığa kapıldılar. Kıskançlık ne kadar kötü değil mi? Ihlamura kötü bir oyun oynamaya karar verdiler. Ihlamur her şeyden habersiz bir sabah uyandığında kendini ormanda yapayalnız buldu. Neler olmuştu böyle? Ihlamur dikkatli bakınca olduğu yerdeki toprağın kaymış olduğunu anladı. Diğer ağaçlardan bu yüzden ayrı düşmüştü. Çok ama çok üzüldü. Ihlamur bu duruma nasıl kabul edip nasıl alışacaktı? Tam o sırada bulutların arasından güneş belirince ıhlamurun içine umut doğdu ve şarkı söylemeye başladı. Kuşlar da ona eşlik etti. Şarkısını duyan tüm dostları birer birer yanına geldiler. Meşeler ıhlamurun gittiği gün mutlu olmuşlardı. Çünkü ormanın en güzel ağaçları artık yine kendileriydi. Ama gün geçtikçe ıhlamuru özlediler ve üzüntüden ağladılar. Bunu öğrenen hayvanlar ıhlamuru meşelerin yanına taşımaya karar verdiler. Kunduzlar ıhlamurun köklerini kazdılar. Kuşlar dallarını kaldırdı ve kaplumbağalar altına geçip onu taşımaya koyuldu. Ihlamur nihayet meşelerin yanına vardığında meşeler ondan özür dilediler. Seni kıskandık çünkü sen bizden farklıydın. Oysa biz farklılıkların bu kadar güzel olabileceğini bilmiyorduk. Her ağacın farklı güzellikleri var ama bazen onları görmeyi unutuyoruz dedi Ihlamur ve gülümsedi arkadaşlarına. O günden sonra Ihlamur ve meşeler hiç ayrılmadılar ve şarkılarını hep birlikte söylediler. Arkadaşlar, siz de farklılıkları kabul ediyor musunuz kolaylıkla? Çevrenizde hangi farklılıkları fark ediyorsunuz acaba?
Bana bununla ilgili görüşlerinizi yorumlarda ya da evdeki çocuk iki bin yirmi et gmail nokta com adresine yazar mısınız? Yazarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman çok öpüyorum.